Ben zaten Allah'ın izniyle ölüme, yani ölüm bana yabancı değil yani. Dürüst yaşamazsak akıbetimiz belli yani, gideceğimiz yer. Önemli olan toplum olarak düzlenip sağlam olmamız. Yoksa kim ölmeyecek, kim kalmış ki? Çok zengin de öldü, çok fakir de öldü. Bu dünyada kim kaldı? O gece ben namazlıydım, kalktım yani uyanıyordum, namazı bitirdim. Şöyle karyolama oturdum, böyle sallanayım. Ben dedim ki ne? Rabbim dedim, tövbe tövbe çektim yani, tövbe estağfurullah dedim. Günahıma tövbe edeyim yani, başka yapacağım bir şey yok. Ben tek idim.
Tektiniz.
Evet. Geri kızımın yanına gittim işte, hava karanlıktı. Onun evi biraz çürüktü. Dedim aklıma ilk o geldi. Baktım ev yerinden bir olmuş. Ondan sonra öbür kızımın yanına gittim. O kızım oğlan, oğul, oğlumla beraber arabaya binmişler. Dedim ki ne, e, büyük kızımla ismi Esra da yani, o dedim evi yerinden bir olmuştu. Geri dedi geldik oraya işte damat çıktı. Damat uyanırmış. Üzerine bir ufak bir kolon düşmüş. Benim kız da üç katlı binanın en alt katındaydı. Zemin çökmüş aşağı. Ben dedim buradan zor çıkar insanlar. Sabahleyin de işte Allah'ın izniyle biz böyle büyük iş makinesi falan bulduk.
Tesadüfen bir de oraya enkaz alanına operatör geldi. Operatörü yoktu. Büyük Hitachi vardı. Onun operatörü yoktu. O da geldi yanımıza. O da otuz beş saat sonra çağırttık. Bir tane büyük dokuz yaşında torunum vefat etti. Yani dokuz yaşındaki.
Orada mı enkaz altında?
Orada enkaz altında kaldı. Kızımla bir de üç yaşında kız torunum var. Onu çağırttık Allah'ım. Bu bir bir şey oluyor yani. Unutuyorsun, şeylerin unutuyorsun. Bu dünyada yaşayacaksak e, hayata devam etmek gerekiyor yani. E, ne yapacaksın deprem oldu diye e, yaş ölsek e, tamam işimiz bitti dünyada. Ama yaşayan insanın işi bitmiyor yani. Mücadeleye devam edecek.